Aşağıda D, E, N, I ve Z birer üslü sayı olmak üzere şöyle bir eşitlik tanımlamışlar bize. Bu eşitlikte ortada verilen sayıları çarpıp üsttekinden alttakini çıkarıp üstüne yazarak buluyormuşuz. Şimdi buradakileri bir düzenleyelim. Bunun e, tabanı negatif ama üstü çift sayı olduğu için sonuç pozitif. iki üzeri dört. Bunları birbirinden çıkaracağımız için sayısal değerlerini yazmamız lazım. Bunlara bakalım. üç üzeri üç üssü eksi birden üç üzeri eksi üç olacak. Burası üç üzeri dört üzeri eksi bir. Burası da tabanı e, negatif ama üstü çift olduğu için üç üzeri altıya dönüşüyor. Yine bunları birbirinden çıkaracağımız için sayısal değerlerini yazalım. Şimdi oluşturuyoruz işlemimizi. Paranteze tabana iki üzeri dört, iki üzeri eksi iki, iki üzeri eksi beş yazdık. Ve üstüne de dört eksi iki diyoruz. Tabandaki sayıların üstlerinin toplamı çarpımı sonucunu verecek. Yani dört eksi iki daha artı iki. Artı iki ile eksi beşi topladığımız zaman eksi üç. Üstünde de iki var dört eksi ikiden dolayı. Üstün üstünde çarptığımız için iki üzeri eksi altı. Burada ise birinci işlem üç üzeri eksi üç, ikincisi üç üzeri eksi dört, üçüncüsü de üç üzeri altı. Üstüne de dokuz eksi üçü koyuyoruz. Tabanları üstünü topladığımız zaman eksi üç, eksi dört daha eksi bir, altı daha, pardon eksi yedi, altı daha eksi bir. dokuz eksi üçten de altı, burası da üç üzeri eksi altı. Bize bu iki işlemin çarpımlarının sonucunu sorduğu için üstler aynı olduğunda tabanları çarpıyoruz. Bunun da üstünün negatiflikten kurtarmak için paydaya indirdiğimiz zaman C şıkkını buluyoruz.